Hoşça kal İstanbul. Hoşça kal güzel şehrim. Ama merak etme, geri geleceğiz. Bekle bizi dünya, biz geliyoruz.
Serkan ve Alize geliyor. Yola çıktık bile. Alize tamam.
Ne?
Kapat camı, sok kafanı içeriye.
İyi, tamam.
Hasta olacaksın, üşüteceksin yollarda.
Serkan, şu an resmen hayallerimize gidiyoruz ya. Bu bir mucize.
Evet. Ve bu mucizenin gerçekleşmesine kimse engel olamayacak. Ablam dahil.
O bile.
Yine arıyor.
Baksan mı acaba? Yani belki de acil bir şeydir. Israrla arıyor.
Ah abla ah. Acaba yine hangi kavanozun kapağını bana açtıracaksın? Çok merak ediyorum. Alo ablacığım. Şu anda yola çıktık bile. Çok üzgünüm. Artık kapaklarını Sarp açacak senin.
Alo Serkan. Serkan ablacığım yetiş.
Abla? Ne oldu abla? Senin sesin niye böyle geliyor? Ağlıyor musun sen?
Sarp kaza yaptı. Durumu çok ağır. Allah aşkına Serkan, biz hastanedeyiz. Neredeyseniz dönün gelin Allah aşkına.
Ne diyorsun sen? Ne di Abla sen ne diyorsun? Ne kazası ya? Tamam kapat, hemen geliyorum. Tamam kapat.
Bir şey mi söyleyecektiniz?
E, sormadın ki.
Neyi sormadım?
Telefon hakkımı kullanıp kullanmayacağımı.
Tüm prosedürlere de hakimsiniz bakıyorum.
Nezarete de atmadınız. Halbuki atmanız lazımdı.
Yaşından dolayı atmadık teyze. Senin iyiliğin için. Neyse, kimi arayacaksın?
Söylemek zorunda mıyım?
Tamam, buyur ara.
Bilmiyorum telefon numarasını.
Teyze gözünü seveyim uğraştırma beni. Bak kimi arayacaksan ara.
Emanet yollayacağım, bana bir kurye buluver.
Emanet mi? Ne yapacaksın teyze? Silah mı göndereceksin?
Saçma sapan konuşma. Bunu yollayacağım.
Anne! Annem.
Oğlum, Serkan'ım. Sarp ölüyor oğlum, kardeşin ölüyor. Doktor dedi ki... Ne, ne dedi doktor?
Ne dedi anne?
İç kanama geçirmiş, durumu kritik.
Ya Serap abla nasıl oldu? Yani biri mi çarptı? Şimdi ne zaman? Benim arabayı almış. Onunla da.
Benim yüzümden.
Hayır.
Benim yüzümden.
Hayır.
Ben sahip çıkamadım oğluma.
Hayır. Anne.
Ben sahip çıkamadım.
Anne hayır. Hayır anne, suçlama kendini.
Allah'ım benden al ona ver.
Anne.
Benim canımı al ona ver. Allah'ım sen onu koru.
Ben nereden o yarışmaya girdim ya? Ben nereden o arabayı kazandım ya? Serap abla nereden bileceksin? Bilemezsin ki.
Allah'ım.
Benim kardeşim çok üzüldü sen gittin diye. Hep içine attı. Dermanı gitti dışarıda aradı, bak ne oldu?
Ne diyorsun abla? Bunların hepsi benim suçum mu?
Yalan mı? Yalan mı Serkan? Ya kimsenin bir suçu yok. Yapmayın şunu birbirinize Allah aşkına, hem de böyle bir durumda. Yo, hepimizin suçu var. Hepimiz suçluyuz. El birliğiyle biz Sarp'ı bitirdik.
Ne demek bitirdik ya? Ne demek bitirdik? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu abla?
Yeter. Yeter. Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Bizim gencecik evladımız. Sarp'ımız içeride ölüm kalım savaşı veriyor. Siz burada birbirinizi suçluyorsunuz. Yeter, yapmayın. Ayıp ya. Ayıp. Hani nerede güçlü durmak Serkan? Ha? Nerede birbirimize kenetlenmek, destek olmak nerede? Biz böyle bir aile miyiz? Biz birbirine destek oluruz, kenetleniriz. Acının karşısında dimdik dururuz. Herkes kendine gelsin. Birbirinizi suçlamayı da bırakın artık. Yeter.
Tamam anne. Tamam, hiçbir şey olmayacak. Bak Sarp'a hiçbir şey olmayacak, tamam mı?